Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Hamza Işık. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl ücretsiz karakter alınır onu göstereyim. Yani kıyafet nasıl alınır onu göstereyim arkadaşlar. Şimdi ben bu yüklensin. Ben hemen, evet arkadaşlar. Şu anda bu karakter yerine tıklıyoruz. Burada Shop yazıyor. O Shop'a tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra altta bakın Price. Price diye bir şey yazıyor. O Price'ye tıklıyorsunuz. Ama Cihan diye bir mod var. O modu tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bu var ya, bunu free alıyorsunuz. Sonra Apply diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunların hepsi bedava oluyor arkadaşlar. Ve kanalıma ve bildirimleri unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.